Hücre teorisinde hücrelerin yapısı ve özelliğiyle ilgili bazı bilgiler verilir. Aşağıdakilerden hangisinde yer alan ifade hücre teorisinde bulunmaz şeklinde sorumuz. Evet, A şıkkında hücre metabolik tepkimelerin gerçekleştiği birimdir. Hücre teorisi içerisinde bulunur. Ve hücre içinde oluşan boşaltım artıkları hücre zarından atılır. Doğru bir bilgidir fakat hücre teorisi içerisinde bulunmaz. C. Bütün canlılar bir veya birden fazla hücreden oluşur. Hücre teorisi içinde bulunur. D. Hücreler kalıtsal materyal taşır. Hücre teorisi içerisinde bulunur. E. Hücreler canlıların en küçük birimidir. Hücre teorisi içerisinde bulunan bir bilgidir. Dolayısıyla aşağıdakilerden hangisinde yer alan ifade hücre teorisinde bulunmaz şeklinde sorulduğundan cevabımız B şıkkı olur. Hücre zarı ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi canlı ve esnektir. Doğru. Hücre zarı canlı esnektir. 2. Seçici geçirgendir. Evet, doğru. Üçüncüsü protein, yağ ve karbonhidratlar bulunur. Evet, bu da doğrudur. 3 ifade de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Hücre çeperi ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerinden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında protista'da bulunan çeper kitin yapılıdır. Kitin yapılı çeper mantarlarda bulunur. Çeperi. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. B. Bütün çeperler tam geçirgen özelliktedir. Evet, doğru. Hepsi tam geçirgen özelliğe sahiptir. C. Çeper bulunduran bazı hücreler aktif yer değiştirebilir. Evet, kamçılı bakterilerde bu durum vardır. Ve bu da doğrudur. D'de çeper hücrelere şekil verir ve hücrelerin korunmasını sağlar. Evet, doğru. E. Bitki hücrelerinde çeper selüloz yapılıdır. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla çeper ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerin hangisi yanlıştır şeklinde sorulduğu için cevabımız A şıkkı olur. Ökaryot ve prokaryot hücrelerde 1, 2, 3, 4 verilerinden hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi ribozom bulundurma hem prokaryot hem de ökaryotta ortaktır. İkincisi DNA'nın çekirdekte bulunması. Çekirdek ökaryot hücrelerde bulunduğu için DNA'da ökaryot hücrelerin çekirdeğinde bulunur. Prokaryotlarda çekirdek yoktur. Dolayısıyla bu ortak değildir. Üçüncüsü hücre zarı bulundurma bütün hücrelerde ortak olduğu için prokaryot ökaryotlarda da ortaktır. Dördüncüsü enzim sentezi, yani protein sentezi, enzim sentezi bütün canlı hücrelerde ortaktır. Ökaryot ve prokaryotlarda da ortak olmuş olur. Verilenlerin hangileri ortaktır şeklinde sorulduğundan 1, 3, 4 ortak olduğu için cevabımız D şıkkı olur.